Ha.
Ha, rahmetli Kılali ne yapaydı?
Lali indi sen tanıyor musun onu?
Yok.
Tanımıyorsun, ne yapardı?
Ama
anlatırım sana nasıl yapardı.
O şeylerini, namlarını duydum. Ne yapardı babaanneme?
Gelirdi Kılali, sığır satacaktık. Gelirdi ahıra, Emine ha, sığır satacaksın he mi? He derdim ona. Girerdi ahıra, icirdi onu, pis ise temizlerdi onu. Çıkarırdı onu dışarı. Gel, sığır ha buradadır. Kaça verirsin onu, oydu buydu. Kaç sene? 60 sene, 50 sene önce, 40 sene önce 300 liraya para bir daire alırdı Trabzon'da.
Komisyon mu alırdı Kılali?
Ne komisyonu? Komşuluk. Komşu, komisyon. Komisyon nedir?
Sana aracılık yapan ya.
Canmış o. Kaynanamın sepeti doluydu, sepeti yoktu. Doldururdu kemreye, götürürdü aşağı yerlerine. Ayşe abla, ver bana sepetini. Sepet ne bileyim, dolu kemre, bırak onu. İşte dökerdi onu aşağı. Alır sepeti, yapardı işini, gelir kemreyi doldururdu oraya. Ayşe abla, ver bana turşu, turşumuz yok. Ne bileyim, benim için yapmadım o turşuları. Eskiden varelde yapardı turşu, odun varelinde, büyük varellerde. Gider alırdı dolaptan sahani, gider doldururdu turşu, alırdı, gider yerdiler. Kalabalık idiler.
Ha, babaannemi saymazdı yani. <laughs> Ne hasederdi.
Ondan sonra Ayşe abla, peynirimiz yok. Ne bileyim, siz ben yaparken siz de yapsanız. Alırdı sahani, gider doldur alırdı. Ha şimdi öyle birine bir şey yapsan seni tüfekle vururlar.
Aynen.
Zaten yok ambarlarında bir şey, gidiyor çarşıdan alır da yiyecek.
Aynen öyle.
He, yani.